Hepiniz hoş geldiniz. Ne kadar güzel bir salon ve ne kadar güzel bir seyirci. İyi ki geldiniz. Ben bu gece çok heyecanlı ve çok mutluyum. Çünkü harika bir orkestrayla ve Ahmet Baran'ın kanunuyla çok mutluyum. Ve o harika bir müzisyen. Canım benim.
Terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi. Açılmış sanmış gülleri kokularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasının.
Şimdi çok sevdiğim bir bölüme geldik. Çünkü bu şarkının öncesinde Ahmet harika bir taksim yapacak ve ben huşu içinde dinleyeceğim.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yanar yok öyle güz gibi, soğuk olma güz ayrılık taşır. Yine akşam yanıyor yansın sigaram, yine aşka dönüyor dönsün dünya. Yine akşam yanıyor yansın sigaram, yine aşka dönüyor dönsün dünya. Yine akşam.